Sigiriya Kalesi'nden çıktıktan sonra biraz dinlendik.
Yapıyorsun bu sporu.
Teşekkür ederim. <laughs> Telefonu vermem ha. Al. Kralım 560 cariye ne demek ya? Buradaki hayvanları, kuşları dinleyerek yürümek bile bir terapi gibi. Orada ne oluyor lan? Oha! Yukarıya sakın bakmayın. Sri Lanka'daki ikinci günümden herkese kocaman bir ayıbuvan. Ayıbuvan burada merhaba demek. Sri Lanka'nın %70'ini oluşturan etnik kesimin konuştuğu dili öğrenmeye başladım şu anda. Ayıbuvan merhaba demek. Bir de teşekkür ederim demek vardı ama şu anda onu hatırlamıyorum. İkinci günün sabahı hareketli başlıyor. Saat yaklaşık 4:46 ve biz Sigiriya Kalesi diye bir yere gidiyoruz. Orada gün doğumu yapacağız. Ben şu anda toplanma noktasına doğru gidiyorum. Sigiriya Kalesi'ne gitmek için şu anda yürüyüşe başladık arkadaşlar. Böyle bir ormanlık yoldan geçiyorsunuz. Daha önce de bahsetmiştim. Biz gün doğumu için gidiyoruz. Sigiriya Kalesi'ne dünyanın 8. harikası diyorlar. Bu 200 metre yüksekliğinde bir monolit taş. Deniz seviyesinden de yüksekliği yaklaşık 316 metre. Şu anda kalenin etrafındaki hendeklerden geçiyoruz. Zamanında burada savunma amacıyla hendekler yapmışlar. Bunun detaylarını birazdan vereceğim. 9 numaralı yerdeyiz. Hızlıca havuzun olduğu noktaya doğru hareket edeceğiz. Sigiriya Kalesi UNESCO Dünya Mirası listesindeymiş. Sigiriya Kalesi'nin bulunduğu yer bir kayanın üzerinde. Daha önce de bahsetmiştim. Bu kayaya Aslan Kayası da diyorlar ve buradan bakınca şu anda çok heybetli gözüküyor. Ben şu anda gördüğüm şey karşısında çok şaşkınım. Bir ağaç ama sanki ağaçlar gibi. Nasıl bir ağaç? Bunun cinsi ne acaba? Birazdan ChatGPT'ye atar bakarım. Kökleri yer altından gelen, dalları ayrı ayrı gibi görünen bir ağaç bu. Thank you. Abi geçmediğimiz hendek kalmadı. Her tarafa su doldurmuşlar. Bu kaleyi fethetmemeniz için bütün engelleri koymuşlar zamanında. Çok güzel gözüküyor. Kurbağalar nerede burada? Kurbağa olması lazım. Buranın botanik yapısı gerçekten beni benden alıyor. Şu ağacın dallarına baksanıza, aşağı doğru eğilmiş, tekrar yukarıya doğru çıkıyor. Bak Sigiriya Kalesi'nin bulunduğu kayayı buradan da göstereyim size. Gerçekten çok heybetli gözüküyor ya. Sigiriya'yı kale olarak kullanan Kral Kasapa burayı kardeşinden korktuğu için yaptırmış. İşin aslı şu, Kasapa babasını öldürünce Hindistan'a kaçan kardeşi ondan intikam almak için planlar yapıyor. İşte Kasapa da kendine bir savunma hattı oluşturmak için, yani bir savunma bölgesi, dayanıklı bir kale oluşturmak için burayı seçiyor. Burası doğal bir taş. Biraz önce de gösterdiğim gibi. Bu doğal taşın etrafına da işte kaleler yapıyor. Hatta yukarıda da böyle çok güzel bir yaşam alanı oluşturuyor. Yukarıya çıkınca göstereceğim onları da. Buradaki hayvanları, kuşları dinleyerek yürümek bile bir terapi gibi. Sağdaki soldaki yapılar da çok güzel bak. Mesela şu çatılı şey ne kadar güzel yapmışlar. Bitkilerden örtmüşler çatıyı. Sağda solda işte havuzlar var. Zamanında buralarda timsahlar varmış. Yani öyle bir savunma hattı kurmuşlar ki timsahları geçeceksin, işte surları geçeceksin de şu karşı taraftaki kayaya çıkacaksın. Gerçekten her baba yiğidin harcı değil abi. Uçan ejderhan falan olacak da ancak öyle gideceksin.
Biz gün doğumu için geldik ama muhtemelen yetişemeyeceğiz. Sabah erken saatlerde gelmemizin bir diğer amacı da günün ilerleyen saatlerinde burada bayağı insan oluyormuş. Çünkü dünyanın 8. harikası ve UNESCO Dünya Mirası listesinde. Yani normal. Bir de ben şimdi burayı görünce gerçekten aşık olur gibi oldum ya. Yukarıdan nasıl bir manzara vardır. Sigiriya Kralı'nın yaklaşık 560 küsur cariyesi varmış ve bu arkamda gördüğünüz havuz da cariyeler ve kralın vakit geçirdikleri alanmış. Kralın 560 cariye ne demek ya? İnsan belirli bir yerden sonra doyar değil mi? Aslan ayaklarını görüyorsunuz. Bu aslan ayakları kayaya oyulmuş. Biz böyle bir yoldan yukarıya doğru çıkıyoruz. Fotoğraf çekilmek için de ideal bir alan burası. Normalde bu aslanın başı da varmış galiba. Ama şu anda tabii bu kadar yıl sonra da bulunmaması çok doğal. Sigiriyakalesi çevresinde maymunlar var. Tam şu anda yavru maymunlara denk geldik. Bak ne yapıyor? Bizi mi inceliyor? Bunlar tam teşkilat ya. Maymunlar cennetine hoş geldiniz veya cehennemine.
Ay çok tatlılar.
Kesinlikle katılıyorum. Orada ne oluyor lan? Oha! Yukarıya sakın bakmayın. Neyse utandılar da vazgeçtiler. <laughs> Maymun hortumdan su çekmeye çalışıyor. Burada müthiş bir manzara var. Şuraya baksanıza. Çok güzel gözüküyor. Çikolatamızı çalan bir maymunu görüyorsunuz. Çikolatayı geri ver ulan. Bizim arkamız sağlam. Kasımpaşa'dan Tüysüz Cemal'in selamını ver desek. Telefonu vermem ha. Al. Her ne kadar birçok dağa çıkmış olsam da şu anda gördüğüm manzara hayatımda gördüğüm en iyilerinden. Harika bir görüntü var. Biraz önce çıkarken yol arkadaşlarımdan bir tanesinin çikolatası çalındı. Maymun çaldı. Maymunlar tam biz şuradan çıkarken çikolatayı aldılar. Bu arada manzara da bu. Bu nasıl bir manzara abi ya? İnanılmaz güzel bir manzara var burada. Gerçekten müthiş bir görüntü var. Kralın sarayının olduğu yerdeyiz şu anda. Biraz önce çıkarken gördüğünüz kayanın en üst noktasına çıktık. Öyle diyeyim size. Karşı tarafta Buda heykeli var. İleride de bir tane var. Öyle bir iklim ki tropikal iklim dedikleri galiba bu. Her yerde ağaçlar. Aynı zamanda da küçük küçük havuzlar var. Özellikle şu karşı taraftaki gün doğumu manzarası beni benden alıyor. Müthiş gözüküyor ya. Tam keyif yapmalık yer abi. Kral işini biliyormuş. Bence kral savunma yapacağız, mavunma yapacağız ayağına. Dünyanın en güzel yerini kendine parsellemiş. Akıllı adammış. Şu bilgiyi de vermeden geçmeyeyim. Zamanında kral buraya asansör yaptırmış. İple çekiyorlarmış galiba. Asansörle kralı yukarıya çıkarıyorlarmış. Öyle bir sistem kurmuşlar yani. Kral krallığını biliyor ya. Her yere havuzlar yaptırmış. 360 derece manzarası olan bir yer. Geçen yılki Trolltunga'dan sonra herhalde beni en çok tatmin eden yerlerden bir tanesi burası.
Ben biraz önce çok kötü bir şey yaşadım. Çektiğim bütün drone videolarını maalesef silmek zorunda kaldım. Çünkü polis geldi ve burada drone uçurmanın yasak olduğunu söyledi. Normalde yasak değil. Yani herkes uçurmuş da herhalde bizi birileri şikayet etti. Çünkü biz bayağı kalabalık bir ekibiz. O yüzden de maalesef drone videolarını paylaşamadım. Şurası çok güzel bir yer bu arada. Kuşlar uçuyor taraflarını. <laughs> Göçebe. Şey anlatıyorum ya, diyorum bizim ekipteki kadınlar ne kadar güzel diyorum ya. Ya hani kral olsa şu an onları hapis ederdi diyorum.
Böyle yakışıklı adamın yanında güzel kadınlar lazım.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Şu karşı tarafta gördüğünüz mağaranın içerisinde kralın 570 cariyesinin duvara çizilmiş freskleri vardı. Ama şu anda günümüzde sadece 26 tanesi falan kalmış. Onları gördük. Fotoğraf ve video çekmek tamamen yasaktı. Ben biraz önce içeriye girme riski atlattım. Polis geldi işte. Dedi burada drone uçurmak yasak, iznin var mı falan filan. Biz de kurtulmak için videoları sildik maalesef. Eğer şimdi bakacağım eve dönünce videoları tekrar kurtarma şansımız varsa yapacağım. Çünkü gerçekten çok efsanevi videolar çektim. Çok üzgünüm yani. Neyse, daha kötü bir şey de olabilirdi. Gideceğim Buda'ya dua edeceğim. Sevgili Buda, başıma bunlar bunlar geldi diye. Arkadaşlar burada Kobra Kayası dedikleri bir kaya var. Bu kayanın bir parçası gördüğünüz gibi aşağı düşmüş ve kalan parça kobraya benziyor.
Reis geri geri gidiyorsun ya bir dur. Çek abi biraz daha ya.
Bir Asya klasiğiyle karşı karşıyasınız. Her taraftan yılan çıkıyor. Şurada yılan var. Şunların içinde kobralar var bu arada. Bak şurada bizim arkadaşlardan bir tanesi <laughs> kafama koydu. Türkçe diyor bu arada. <laughs> Mahallenin dayısı. Çok yaklaşmayın. Telefonu alır kaçar. Böyle sakin gözüktüğüne bakmayın. Çok hırçın. Sigiriya Kalesi'nden çıktıktan sonra biraz dinlendik.
Yapıyorsun bu sporu.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi şeye geldik. Dambulla Tapınağı diye bir yere geldik. Milattan önce 1. yüzyılda Hindistanlı istilacılar tarafından sürgüne gönderilen bir Sri Lanka kralı gelip buraya sığınmış. Belirli bir süre burada kalmış. Ondan sonra da bu arada meydanını göstereyim. Dambulla Tapınağı'na böyle bir yokuştan çıkıyoruz ve böyle bir meydandan geçiyoruz. Avrupa'yı hatırlattı bana. Ne diyorduk? Sürgüne gönderilen kral belirli bir süre burada saklanmış. Sonra işte sürgünden kurtulunca da burayı bir Buda tapınağı haline getirtmiş. Her yerde maymunlar var. Küçük küçük, büyük büyük. Kamerayı veya mikrofonu çalmazlarsa iyidir. Şöyle yaklaşayım. Selam, ne haber?
Kameradan uzak dur. Onu çalamazsın. Şöyle bir yaklaştırayım. Hop, selam. <laughs> Maymunları da çektik de çekmedik demeyiz. Sıcaktan bak bitkin düşmüşler, yatıyorlar. Dambulla Tapınağı büyük bir mağara kompleksiymiş. İçeride 5 tane büyük mağara varmış. Şimdi bu mağaraları görmeye gidiyoruz. Ve UNESCO Dünya Mirası listesindeymiş. Ülkenin en iyi korunan mağaraları buradaymış. Çok merak etmeye başladım. Buradaki maymunlardan başımıza bir şey gelecek ama ne gelecek bilmiyorum. Şu ağacı göstereyim size. Tapınak çiçeği ağacıymış bunlar. Tapınağa gelenlere bu ağaçların çiçeğinden sunuyorlarmış. Ben de bir tane aldım. Hatta size göstereyim şunlar. Kokusu falan da çok güzel. Van'dan gelen Hakkari'li bir arkadaşım bilet almak istiyor. Kendisine engel oluyorum. Sen ne yapacaksın kardeşim? Çıksa sana vermezler ki yabancılara bence.
Verler kanka, niye vermesin? Parasıyla değil mi?
Dambulla mağaralar zincirindeki ilk mağaradayız. Şu anda bir Buda heykelini gördüğünüz gibi kayaları oyarak yapmışlar ve hazır ol vaziyetinde yatıyor. Burayla ilgili dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Hiçbir şekilde heykele arkanızı dönmeyeceksiniz. Bunu büyük bir saygısızlık olarak kabul ediyorlar. Mağaranın tavanında da freskler var gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz heykellerde de meditasyon figürünü gösteriyor bize. Dediğim gibi Buda'nın farklı farklı ibadet şekilleri var pozisyon olarak. Bunlardan bir tanesi bu karşıda gördüğünüz. Hemen şu yan tarafında gördüğünüz kırmızı kıyafetli heykel bir krala ait. Burada neden bu kadar çok heykel olduğunu sorduğumuzda da şöyle bir cevap aldık. Ne kadar çok heykel yaptırırsanız o kadar çok sevap kazanıyormuşsunuz. O yüzden de heykellerle dolu burası. Şu anda 4. aydayız. İsviçre'de hava 1-2 dereceyken Sri Lanka'da yanıyoruz. 35 derece. Mağaralarda da duruluyor. Mağaralar bile çok sıcak. Size biraz Buda'dan bahsedeyim. Buda Tibet'le Nepal arasında bir bölgede doğan eski bir prens. Çok zengin. Yani bir krallığın varisi gibi bir şey. 29 yaşına kadar tamamen bolluk, keyif içerisinde yaşıyor. Ve bir gün merakından yaşadığı saraydan çıkıp halkın içerisinde karışıyor. Ve 29 yaşına kadar yaşadığı hayatın aslında normal hayattan çok farklı olduğunu, normal hayatı yaşayan insanların sefalet içerisinde, açlık içerisinde yaşadığını görünce çok büyük bir travma yaşıyor. Belirli bir zaman sonra kendini arama adına bu insanların arasına karışıyor. Hatta bir zaman kendini aç bırakıyor. Bir zaman nefesini tutuyor. Yani türlü türlü fiziksel işkenceler uyguluyor kendine. Ama sonra fark ediyor ki kendine fiziksel olarak acı çektirmek aslında bilgeliği bulmak, huzuru bulmak değilmiş. Manevi olarak aslında bu seviyeye ulaşabiliyormuşsun. Bunu da şu karşıda gördüğünüz Buda ağacının altında meditasyon yaparken keşfediyor. 35 yaşında olması lazım o zamanlar. Ondan sonra Budalık öğretilerini geliştiriyor. Belirli bir zaman sonra kendisi hayatını kaybettiğinde de müritleri Budalık inancını bir din haline getiriyor ve şu anda Japonya'da, Hindistan'da, Sri Lanka'da, Asya'nın birçok bölgesinde Budizm inancı yaygın. İçeriye şortla giremiyorsunuz. Kadınlar tamamen kapalı olacak. Tamamen derken hani işte omuzları falan açık olmayacak. Şortla gelen turistler de gördüğünüz gibi böyle bir şal gibi bir şey giyiyorlar. Berberin kim? Söylesene bize. Ben de gideyim oraya. Dambulla mağarasını pek sevdiğimi söyleyemem. Ama geldik gördük. En azından tecrübe etmedik demeyiz. Şimdi safariye gidiyoruz. Galiba yine fil göreceğiz. Zamanımız biraz kısıtlı. O yüzden hızlı hareket ediyoruz. Burayla ilgili en ilginç olan şey yine çok güzel manzarası var. Bir tepeye kurulmuş. Sıcak bir iklim olmasına rağmen daha önce de bahsettiğim gibi her taraf yeşillik. Tropikal iklim dedikleri buymuş demek ki. Balla ilgili bir şey satan bir yer buldum. Şöyle bir tanesini alıp deneyeceğim. Tadı nasıl hiç bilmiyorum. Çok şekerli. Günün son aktivitesine başlıyoruz. Şu anda safari yapacağız. <laughs> Fotoğraf çekiliyoruz safari yapmadan önce. Videolar da çekiliyor. Araçları göstereyim size. Bu safariyi merakla bekliyorum. Safariye böyle çıkılır. Şapka, dürbün. Neyi görmeye çalışıyorlar? Kayanın üzerinde herhalde kertenkele arıyorlar.
Bak şu ana kadar Safari'nin en ilgi çekici anıydı o turistleri görmemiz. Adamlar o kadar profesyonel giyinmiş ki. Netço'daymış gibi hissediyorsun ya. O havayı verdi yani.
Verdi abi, verdi. Yine doğal yaşamında beslenmeye çalışan bir fil.
Siz de fili yıkamış insanlar olarak kesmiyorsun.
Aynen.
Hello.
Gökhan poz ver Gökhan.
Sevgili arkadaşlar, ikinci günün sonunda artık fil için ayağa kalkmaya tenezzül bile etmiyorum. En az aslan kaplan olursa ayağa kalkarım. Fil için oturduğum yerden kalkmadım ama ekip grup fotoğrafı için kalktım. Yine fili göstereyim, arkada bir yerde takılıyor. Safari yaptık ama hayvansız. Sadece fil ve bir tane uçan hayvan vardı. Bizim ekip bataklığa battı, çıkamıyorlar. Erkekler gelsin, arabayı mı itsin? Biz gelirsek o arabayı yan yatır. Abi ne yapıyorsun? Biz de batacağız suya ya.
Sri Lanka'da fil dışında başka bir şey de gördük. O da tavus kuşu. Biraz küçük ama ben en son bunu Antalya'da bir müzede görmüştüm. Açılsana kanka. Arkada bir kuş bağırıyor ama nasıl bağırıyor. Ben şimdi bir tane kayalığa çıkıyorum. Manzara noktası. Birçok kişi de çıkmış. Bu doğal parkı yukarıdan gördüğünüz bir yer. Yukarıya çıkacağız, bakacağız. İlginç bir şey var mı, yok mu? Şu anda safari yaptığımız milli parkı yukarıda gördüğümüz bir alana geldik. Size göstereyim. Bakın araçlar şuradan tur atıyor. Park ettiler buraya. Burası milli bir park ve filler var. Tavus kuşu gördük. Gönül isterdi ki vahşi hayvanları görelim. Aslanın işte zebrayı yakaladığı, çatır çutur yediği bir ortamı görelim ama öyle bir ortamda da bizim buraya çıkmamıza muhtemelen izin vermezlerdi. Çok güzel gözüküyor. Özellikle şu karşıdaki ağaçlar tam böyle bize o Asya'daki, Afrika'daki vahşi yaşamı yansıtıyor. Sri Lanka'da Milli Park'ta hayvanlarla iletişim kurma şeklim. Çok güzel bir yankısı var. Bunu duyan hayvanlar, özellikle kuşlar geri dönüş yapıyorlar. Çok az geliyor kulağıma ama harika oluyor. Ormanda, Asya'da ormanda vahşi hayvanlarla bağırarak iletişim kurmadık da demeyiz. Safari son sürat devam ediyor. Sri Lanka'da gördüğünüz gibi şurada filler karşıdan karşıya geçiyordu. Biz kaçırdık. Böyle biraz hızlı giderse şoförümüz belki görebiliriz. Vay, bunlar 4 kişilik bir çekirdek aile. <laughs> Geri dönün.
İleride de var bir tane.
මල්ලි ice කැට කෙල්ලෝ සබන් පෙනම දැක දැනම මං හිතනවා.